Adım Fahrettin Barut, altmış yaşındayım. Ee, ömrümce çok ağır işlerde çalıştım, hafriyat işleriyle uğraşıyorum. Şimdi kol, göğüs ağrılarım fenalaşınca anjiyo oldum ve üç damarımın tıkalı olduğunu söylediler. Açık bypass ameliyatı e, olman gerekiyor dediler. Ben sonra televizyonda bir programda Mustafa Hoca'ya denk geldim. Kapalı kalp ameliyatı. Ben e, açıktan çok korktuğum için, eziyeti çok olduğu için hemen bir randevu verdi. Allah razı olsun. Geldik, görüştük, söz aldık ve çok şükür kapalı ameliyat oldum. İki gün oldu, üç gün oldu. Şimdi sapasağlamım. Çıkar makine de kullanırım, tır da kullanırım. Gayet çok da iyi.
Vallahi iyi ki buraya gelmişiz. Mustafa hocamı bulmuşuz. Çok memnunuz. Eşim çok korkuyordu. iki üç günde sağlığına kavuştu.